Evet arkadaşlar, bir tane korku oyunu oynuyoruz. Yanımızda bir tane embassy var. Embassy. Bu embassy'den... Aa, bakalım. Selamünaleyküm. O neden kafa? O neden kafa sallıyor? Konuşuk. Hey. Hey insan. Öldürme vaktin geldi. Ne? What the fuck? Ya abicim bak seni öldür. Klan olanları öldür. Klan insanlar mı var lan? Tamam. Hadi. Git lan. Allah. Saçma sapan oyun oynatıyorsunuz bana. Kapı şu onları. Bu ne ya? Bok gibi araba. Yok. Tutun. Aa, gitmiş. Bekleyin. Lan, lan kangarayı oyundan çıkmış. Bir tek bu oyunu ben... Bu ne lan? Hani arkadaşlar Baldibaç var ya. İşte Baldibaç bir tane korku oyunu oynamıştı böyle. İşte şu anda Baldibaç'ın oynadığı oyundan oynuyoruz. Şu an Baldibaç'ın oyunundan oynuyoruz. Tamam ya. Allah. Bu oyun ne? Kafam karıştı zaten. Dıdın. Ya abicim ya benden dalga mı geçiyorsunuz? Bunlar ne? Daha ya markete yeni başlar gibi, Allah Allah. Biz gelmeden önce marketi doldurmamış adam. İşte şumuzu birliği basal öldür. Abicim verdiğin oynama. Yaptım. Kim gelirse onu vuracağım, umurumda değil. Kim gelirse bu. Bu ne? Lan bu ne?
Allah Allah. Ben hiçbir şey anlamadım. Bu ne? Burada dondurma. Burada dondurma değil, resmen kusmak var. Ama Babla kim be?
Sen kapat. Yavaş aç kapat kapıyı.
Umurumda değilsin. Lan ben kime yardım edeceğim? Allah Allah. Oynadığım şeye bak. Ne diyor? Uf, kadının karnından çok uzun süre beklemedim. Her neyse, beni şimdiden ara. Sus lan. Şu an ben ne oynuyorum ya? Gel lan buraya. Gel lan buraya. Ne dedin? Ana adam kayboldu ya. Burada dondurma yok, kusmuk var resmen. Baksana, buraya hangi birisi kustu lan? Abicim ya, Allah Allah. Adam zaten bir şey almamış, bir de geliyor benim yanıma. Mal mıdır nedir? Bir şey almadan adam yanına mı gelir adamın? Lafını her geleni vuracağım lan. Hiç kimse umurumda değil. Hiç kimse hiç. Neyse. Şu çamaşırlar ne? Evet. Hadi göğü aç. Umurumda değil. Bekleyin. Yok, beklemeyin beklemeyin. Hiç umurumda. Bu ne lan burada? Burada şeker değil, burada renkli toplar var. Şurada da şeker. Burada da patlamış mısır. Patlamış mısır ne alaka abi? Şuradan alırsın. Buradan mı? Şu patlamış mısır raftan alırsın. Buradan niye alırsın Allah Allah. Adamlar mal ya. Geldiğim markete çiğim.
Allah Allah. Biçim merak ettim ben. Alamıyorum da. Aa, zaten benden bu varmış ya. Lan deminden beri söylesin. Allah Allah. Ben de bir saattir. Para kasanın içine koy diyor da ben koyamıyorum, pardon. Oynadığım oyuna bakayım. Ya. Abi şu bakısı kapat.